Profesyonel ürün sunumlarınızı bir üst seviyeye taşıyacak üçlü set kafa mankeni ile tanışın. Bu özel set, şapka teşhir mankeni, peruk sergileme mankeni ve takı aksesuar standı olarak kullanılabilir. Mağaza vitrinlerinden e-ticaret ürün çekimlerine kadar geniş kullanım alanı sunar. Hafif ve dayanıklı yapısı sayesinde uzun ömürlü kullanım sağlar. Farklı yüz ve kafa formundaki modelleri sayesinde çeşitli ürün gruplarınız için şık ve dikkat çekici bir sunum yapabilirsiniz. Bu çok amaçlı set, kuaför salonları, butik mağazalar, fotoğraf stüdyoları ve online satıcılar için mükemmel bir vitrindir. Sade tasarımıyla ürünün önüne geçmez, dikkatleri doğrudan ürüne çeker. Manken İstanbul kalitesiyle üretilen bu set, şimdi özel fiyatla satışta. Detaylar ve sipariş için web sitemizi ziyaret edin.